Sigara haram mı demiş.
Şimdi mekruhtur. Yani haram diyemeyiz. Demin ayet okunduğu için Ali Haydar Efendi Hazretleri buyururdu ki oda dolusu altın verseniz bir tane içmem. Oda dolusu altın verseniz haram demem. Çünkü haram helal konusu çok hassastır. Hakkında nas olmayan şeye haram denmez. Allah'a iftira olur. Mekruhluğu kesindir. Ama bazı Ruhul Beyan sahibi İsmail Hakkı Hazretleri gibi bazı zevat duhana yani işte cehennemde öyle dumanlar kalkacak <laughs> üzerlerine falan biraz ağır şeyler haram diyenler de olmuştur. Ama bizim fetvamız mekruhtur.
Evet.
Yalnız şaraba bulanan bazı markalar var. Şaraba rakıya yatırılanlar. Onlarda mekruhluk yükseliyor.
Ya özellikle bildiğim kadarıyla pipo tütünlerinde bu tür şeyler.
Şaraba yatırılmalar var. Hatta ben onu hapiste anladım. O şarap içemiyordu yanımdaki. Tabii hapiste şarap yok falan. O adını vermeyeyim markanın.
Halbuki hapiste cep telefonu bile var hocam. Yani.
Bizim orada şarap vermiyor, vermezler adama. Bu sefer o şeyin sigaranın kokusundan mı ne şarap hissimi gideriyorum gibi. O oradan duydum yani.
Evet.
Onda mekruhluğun derecesi harama doğru yaklaşır.